<Sessizlik> suyu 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 uyu. Hem kızıyorsun hem seviyorsun. Seviyor. Öyle Söz insanda bir işlem tavramışsın. 2 dakika dedim burada duygusal olayım sana. Bir diyar vakı çocuğu dediğin san duygusal olayım. Hayatta duygusal olamam ben. Yok <laughs> benim Ay dişleme lan. Gel kolamı getir. Hmm, <laughs> ben diyeceğim. Aşkımı... aşkımı verme ya. Canlarım bakın ben ne aşkım ne. Ben bir şey diyeceğim. Ne? Kolamı verme lan. Tabii ki de sen benim aşkım. Bu yani benim aşkımdır. bu. <laughs> bu mini şey <şapur, gülüyor> sen, sen sen. Sen sen mini şey ben sana üstüne hayatta. Kolayı koklamam. Muska, miska, mi kaymaus. Kötü huyları, hatta güzel dostları, senin için terk etmedi ki. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Siz Bir dakika, bir dakika. Bak. Siz yine mutfağa giriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Pasta yapıyorum. Ben sevgimi katiyam, aşkımı katiyam, güzelce ne yapıyam. Daha birinci katın şeyini çikolata s. Ne yor katın. Siz lan, çok katayım. bilmiş. Siz. Bunlar zaten kırılmış.

Master Chef şey mami. Ne yapsan yine? Yemek yapıyorum. Bak ne kadar güzel tava atmışım bak. Ha ha. Oh, vallahi mister. <laughs> Allah'ım çok güzel lan. Ses lan bir yemek yapam insan. Bizi acıktın. Bir <laughs> yemek yapamıyorum. Ben seni şey acıktım. Şey bilmiyorum bilmiyorum. Bunu babası yemdirmiş ben de mi Hiçbir şey bilmiyorum. bilmiyorum. Sosu da hazırladım bunu da. <laughs> At yalanı namur kemal. Şaka <laughs> yaptım Bekir'e bakma oradan. Bir <laughs> yok. <laughs> Bir kış çektim ettim, Ondan sonra evi terk etti, ondan sonra beni vurdu. Bir sürü Oo, şey oldu. Iyi, iyi. Canlarım linkler profilde var, girip izleyebilirsiniz. Hadi canlarım. Ladies and gentlemen, are you ready? One, two, three, four, off.